Sevgili kolejciler, Anadolu bozkırının ortasında bir ulusun yeniden doğuşuna tanıklık etmiş, modern Türkiye Cumhuriyeti'ne başkent olmuş Ankara'mızın başkent oluşunun doksan yedinci yıl dönümü. Bu özel günde araştırma ve incelemeleriyle şehir ve bölge planlaması bağlamında bilimsel kılavuz olmuş, ülkemizin en saygın kent bilimcilerinden olan Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ruşen Keleş'i öğrencilerimizle buluşturmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Kent Kültürü ve Kent Estetiği konulu söyleşiye hepiniz hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Fatma Hanım. Değerli arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz. Benden Sayın Hocamız kent kültürü ve kent estetiği konusunda bir konuşma isteyince memnunlukla kabul ettim. Gençlerle birlikte olmak, kendisini genç hissetmek için en güzel yöntemdir diye düşünüyorum. Kentler de başka kurumsal yapılar gibi bağlı oldukları ekonomik, toplumsal sistemlerin birer parçası, birer minyatürü, e, aynası gibidirler. Genel yapının bütün özelliklerini, güzelliklerini, hastalıklarını e, birlikte küçük unsurları olan kentlere de genel toplumun yansımış olarak görürsünüz. Örnek vermek gerekirse Roma'da İtalya'yı, Londra'da İngiltere'yi, Jakarta'da Endonezya'yı, İstanbul ve Ankara'da da Türkiye'yi bütün özellikleriyle gözlemlemek olanağı vardır. Ünlü bir kent bilimci Lewis Mumford, ki kitapları Türkçe'ye de çevrilmiştir, Kentlerin Kültürü adlı bir yapıtında şöyle diyor: kent bir topluluğun kültürünün ve erkinin, yani iktidarının yoğunlaştığı yer, zamanın bir ürünü, bir birikimden ibarettir diyor. Bir Fransız düşünürü ki Fransız Akademisi'nin üyeliğini de yapmıştır, Emile Henriot isminde bir değerli düşünür, kültür sözcüğünün değer birikimiyle olan ilişkisine dikkatimizi çeken şu önemli gözlemi ve tanımı yapıyor. Diyor ki Emile Henriot, kültür her şey yitip gittikten sonra insanın belleğinde geriye ne kalıyorsa ona verilen isim olarak tanımlanabilir diyor. Estetik ki e, yeni Türkçe'de güzel duyu olarak misal konuştuk, karşılık bulduk. Türkiye Bilimler Akademisi'nin Türkçe sözlüğünde estetik de şöyle tanımlanmış. Sanatta ve yaşamda güzel ve güzelliğin niteliğini insan düşüncesinde ve duygularında yaptığı etkileri bir takım ilke ve yöntemlere göre inceleyip değerlendiren bilgi ve felsefe dalı, güzellikler bilimi olarak estetiği tanımlamış Türkiye Bilimler Akademisi'nin sözlüğü. Başkent oluşunun doksan yedinci yıl dönümü olan bugün Ankara kentini ve Ankaralıları kutlamakta olduğumuz günümüzde yaşadığımız kentle, bu kentte kent estetiğinin ve kent kültürünün ne olduğu, ne durumda olduğuna kısaca göz atmakta yarar görüyorum ve bu konudaki gözlemlerimi siz değerli gençlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yedi'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşundan tam altı ay sonra yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi tarihinde Bakanlar Kurulu önemli bir karar almıştır. Bu karar başkentin İstanbul'dan başka bir yere taşınmasıdır. İstanbul'dan başka yere gitsin de nereye gidecek peki? Bunun nedeni neden acaba başkentin İstanbul'dan başka bir yere taşınması arzu ediliyor? Nedeni İstanbul'un artık ulusun çıkarlarına ve genç kuşakların ideallerine yabancılaşmış olmasının yanı sıra Anadolu'yu ve Türkiye'nin az gelişmiş bölgelerini geliştirmek gibi bir amacın gerçekleştirilmesi bunun ardında yatıyordu. İstanbul dışında peki nereli başkent olabilirdi acaba? Bunların araştırılması için bir komisyon oluşturulmuştur. Bu komisyon araştırmalarını yaparken, yani İstanbul'dan başka nerede Türkiye'nin, yeni Türkiye'nin başkentinin kurulabileceği konusundaki araştırmada şu faktörler akla geldi. O kentin deniz kenarına yakınlığı, ülkenin her yanına demir yoluyla bağlantısının olması, elektrik üretilebilecek şelalelere yakın olması, kömür bölgelerine ve kaynaklarına, su kaynaklarına yakın olması, ormanlık alanlara yakın olması ve uygar bir başkentte aranabilecek başka nitelikler nelerse hepsine sahip olması gerekir ki İstanbul'dan başkenti taşıyabileceğimiz kent orası olsun. Başkentin İstanbul'dan başka bir kente taşınması ilk oylamada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde reddedilmiştir. Atatürk ve arkadaşları tarafından getirilmiş bir öneri olmasına karşın kabul edilmemiştir önce. Fakat Atatürk, İnönü ve yakın arkadaşları işin arkasını bırakmamışlardır. Cumhuriyet'in ilan edildiği gün olan ki yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinden tam on dokuz gün önce, yani on Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte bu tasarı yeni bir öneri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine taşınıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Başkentin Ankara olmasına ilişkin bu öneri on Ekim'de getirildiği halde üç gün içerisinde kanunlaştırılıyor. Atatürk'ün ve İnönü'nün e, öncülükleriyle ve on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kabul ediliyor. Bugün on üç Ekim iki bin yılında Ankara'nın bu başkent olma kararının doksan yedinci yıl dönümü içinde bulunuyoruz sevgili gençler. Aradan geçen doksan yedi yıl içinde Ankara'nın uygar bir kent, çağdaş bir başkent haline getirilmesi için çok önemli adımlar atılmış, çabalar harcanmıştır. bin dokuz yüz yirmi beş yılında çıkarılan beş yüz seksen üç sayılı bir yasa ile dört milyon metrekare toprak kamulaştırılmış ve Ankara Belediyesi'ne verilmiştir. Amaç nedir? Amaç o günlerde sadece Ulus ve çevresindeki, kale çevresindeki mahallelerden ibaret olan Ankara'ya hızla artacak olan nüfusunu barındıracak konut ve iş yerleri yapabilecek miktarda toprak kazandırmaktı. Daha sonra başkentin planlı olarak gelişebilmesi, başka ülkelerin e, başkentleri gibi uygar, çağdaş bir kent haline gelebilmesi için uluslararası bir yarışma açılmıştır plancılar, kent plancıları arasında. Bu yarışmayı kazanan Hermann Jansen'in hazırladığı planda bakanlıklar, bugünkü bakanlıklar diye bildiğimizden oturma alanları ki bunlar Cebeci, Kavaklıdere, Bahçeli Evler olarak o tarihte öngörülmüştür. E, kültür tesisleri, açık ve yeşil alanlar, kamusal alanlar planın temel ögelerini oluşturuyordu. Bunlar arasında Gençlik Parkı, Yüksek Ziraat Enstitüsü ki şimdi Ziraat Fakültesi diye bildiğimiz alandır bu, yerleşkesi, golf alanı, on dokuz Mayıs spor tesisleri ki ortadan kaldırılan stadyum orada yer alıyordu, Ankara Kalesi Parkı, Güven Park, Türkiye Büyük Millet Meclisi Parkı ve etrafındaki bahçeler. Bunlara daha sonra bin dokuz yüz otuzlu yılların sonlarına doğru katılacak olan Atatürk Orman Çiftliği ile birlikte bütün bunlar kent kimliğinin çok önemli ögelerini oluşturuyorlardı. Hatta az önce sözünü ettiğim Hermann Jansen planda Ankara'nın yapılarının çok yükselmemesi tavsiyesinde bulunmuş, demiştir ki Ankara Kalesi Ankara'nın neresinden bakarsanız bakın mutlaka görülebilmeli. Onun görünümünü kesecek yüksek yapılara hiçbir zaman izin verilmemelidir diye bir öneride de bulunmuştur. Bu saydığım parklar, yeşil alanlar, bahçeler, tarihsel eserler erken Cumhuriyet döneminin izlerini simgeleyen tarih ve mimarlık yapıtlarıyla birlikte Ankara'nın güzelliğinin ayrılmaz parçasını oluşturuyorlardı. Ne yazık ki daha sonraki yıllarda arsa vurgunculuğu diye bugünkü dilimize çevirebileceğimiz arsa spekülasyonu Ankara'nın kimliğine ve estetiğine çok büyük zararlar vermiştir. Oysa Ankara'nın başkent yapılması ve uygar bir kent olarak gelişmesinden Türkiye'nin dışındaki başka ülkeler de ders almışlar ve yeni başkentler oluşturmuşlardır o tarihten sonra. Onlara örnek olmuştur Ankara'nın başkent yapılma kararı. Bu ülkeler arasında Canberra'yı başkent yapan Avustralya'yı, İslamabad'ı başkent yapan Pakistan'ı ve Brezilya'yı başkenti haline getiren Brezilya'yı sayabilirim. Şimdi kimlik, kültür, estetik konuları üzerinde izin verirseniz birkaç dakika durayım. Kimlik, doğadaki herhangi bir canlıyı ya da nesneyi başka canlılardan ya da nesnelerden ayırt eden, öncelikle onun görsel, işitsel duyularla algılanan kendine özgü olma durumunu anlatan bir terim. Ankara'nın ya da bir başka kentin kimliğinden söz edilebilmesi, bu kentlere özgü doğal, kültürel ve mimarlık değerlerine titizlikle sahip çıkılmasıyla olabilir. Bu ise ister merkezi düzeyde, ister yerel düzeylerde olsun, kentleri ve başkentleri yönetenler kadar kent ve kentlilik bilincine halkın da sahip olmasını zorunlu kılmaktadır. Ama bundan daha da önemli olan ön koşul, o kentte yaşayan halkın kentinin değerlerine sahip çıkacak bir kent kültürüne ve kentlilik bilincine sahip duruma gelmiş olmasıdır. İsmini çok yakından felsefe derslerinizden anımsayacağınız Aristoteles, kentliyi ve yurttaşı ikiye ayırıyor. Bir aktif yurttaş, yani etkin yurttaş, bir de pasif, edilgin yurttaş. Günümüzün çağdaş demokrasilerinde demokrasi çarkını çevirebilecek olan yurttaş, pasif yurttaş değil, aktif yurttaştır. Bu yurttaş tipinin demokrasilerde demokrasiyi ayakta tutmak, geliştirmek için çok önemli bir ön koşul olduğunu herkes kabul ediyor. Bunu da en biçimde kentlilik ve kültür ve bilinç düzeyi yüksek olanlar başarabilir. Nitekim Batı dillerinde, Anglo-Sakson dillerinde city, site, civilization, sivilizasyon hepsi kökünden gelen sözcüklerdir. Ama dikkat ederseniz kentle uygarlık, medeniyet aynı kökten kelimeler olarak Batı dillerinde yer alıyor. Bu, uygarlığın kentlerden başladığı izlenimini uyandırmaktadır.
Kent estetiğinin ve kent kimliğinin önemli ögelerinden olan birkaç doğal ve kültürel kimlik ögesinin başkent Ankara'mızda geçmiş yıllarda nasıl tahrip edildiğini birkaç örnekle sizin dikkatinize sunmak istiyorum. Birincisi, Cumhuriyet döneminin simgelerinden olan ve opera binamızın bugün biliyorsunuz Ulus'a giderken e, Gençlik Parkı'nın hemen yakınında yer alan opera binasının hemen karşısındaki İller Bankası'nın yıkılarak yerine koskoca bir cami yerleştirilmesidir. İkinci örnek, erken Cumhuriyet dönemini simgeleyen mimarlık değerlerinden biri olan Kızılay binasının bir imar planı değişikliği yapılarak yıkılması ve yerine Ankara'nın kimliği açısından ne değer taşıdığı rahatlıkla sorgulanabilecek olan bir A V M'nin, alışveriş merkezinin yerleştirilmiş olmasıdır. Ankaralılar bu değişikliği hüzünle seyretmişlerdir. Aktif bir kenttaş olarak, aktif bir hemşehri olarak bu yıkım olayı karşısında bunu gerçekleştiren imar planı değişikliğinin mahkemelerce bozulmasını, iptal edilmesini e, sağlamak amacıyla Danıştay'a taşıyan bir öğrencim, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde Mimarlık Fakültesi Dekanlığı da yapmış olan Dekan Profesör Doktor Gönül Tankut'u bu vesileyle rahmet ve saygıyla anıyorum. Bir diğer konu yine erken Cumhuriyet döneminin, Cumhuriyet'in kurulduğu yıllarda Ankara'nın artan memur nüfusunu e, yerleştirecek ev, konut bulabilmek için oluşturulan Saracoğlu Mahallesi'nin e, gerçek kimliğinden uzaklaştırılarak başka amaçlara tahsis edilmek üzere olmasıdır. Umarım böyle bir yanlış karardan dönülür. Bir diğer örnek Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz yedide ulusuna bağışlamış olduğu çiftliklerin bir bölümünden oluşan Atatürk Orman Çiftliği'nin tam elli altı yıl bin dokuz yüz otuz yediden itibaren iki bin altı yılına kadar e, neredeyse yağmalanmış olmasıdır. Son nokta iki bin altı yılında e, konulmuştur. Bu kanunla iki bin altı yılında çıkarılmış olan bir beş bin beş yüz yirmi dört sayılı bir yasayla çiftlik e, planlama yetkileriyle birlikte e, çiftlik yönetiminden Ankara Belediyesi'ne, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne devredilmiştir.
Belediyenin, Ankara Belediyesi'nin e, çiftlik arazisi için bir koruma planı adını taşımakla birlikte gerçekte korumayı değil de bilinçli olarak yapılaşmayı amaçlayan bir planı yürürlüğe girmiştir iki bin altı ila iki bin on yılları arasında. Ankara Büyükşehir Belediyesi bir koruma planı hazırlamıştır ama gerçekte bu koruma planı adı koruma planı olmakla beraber bilinçli olarak Ankara'da çiftlik arazisinde yapılaşmayı amaçlayan bir plandır. Onun ardından Bakanlar Kurulu da burası için bir kentsel dönüşüm ve gelişim proje alanı ilan eden Atatürk Orman Çiftliği arazını bir karar almıştır. Bu tabii Ankara'nın tarihsel kimliğini yıpratan, zedeleyen bir adımdır. Fakat aynı zamanda buna ek olarak Atatürk'ün adıyla özdeşleşmiş olan bir doğal değere karşı göstermemiz gereken saygıyı göstermekte de kusur ettiğimizin bir ifadesidir. Son bir örnek vermek istiyorum. Bu da başkentin kimliğiyle ve kentlilik kültürüyle bağdaşmayan vurgunculuk, yani arsa spekülasyonu ki rant yaratma ve paylaştırma şeklinde de ifade ediliyor. Bu girişimlerden Ankara kentinin alabildiğine zarar görmüş olmasıdır. bin dokuz yüz ellili yıllardan beri bu devam ediyor. Son yıllarda çok hızlandı. Böylece kent, başkent yaşanabilirlik niteliklerini yitirmeye başladı. Ankara'da bunun en çarpıcı örneklerinden biri, son örneğim olarak size yansıtacağım, Çukurambar diye bilinen semttir. Çukurambar'ı duymuşsunuzdur, oradan mutlaka geçmişsinizdir veya biliyorsunuzdur. Bu semt sanki adının başındaki çukur sözcüğünün verdiği bir aşağılık duygusunu telafi etmek istiyormuşçasına Çukurambar'da yirmi beş otuz katlı yapıların yükselmesi kent kimliği açısından çok yıpratıcıdır. Kentin imar planında yer alan sınırlandırmalar hiçe sayılmıştır. Hatta zaman zaman yanlış yapılaşmalara, yükseklik artışlarına olanak sağlanabilsin diye imar planı değişiklikleri bile yapılmıştır. Bir kentin kimliğini oluşturan onun kültür varlığı, kültürüne katkıda bulunan da kentin kimliğidir. Her ikisi arasında çok yakın bir etkileşimin bulunduğu yadsınamayacak bir gerçektir. Bu bağlamda kent kültürünün dar anlamıyla belediyenin tiyatro temsilleri, sergileri, kitap fuarları düzenlediği söyleşiler, konferanslar, folklor gösterileri ve benzeri sanat ve kültür etkinlikleri olarak algılanması ve onunla yetinilmesi yanlış ve eksik bir kent kültürü anlayışıdır kanımca.
Aranması gereken temel ölçüt kalıcı kültür ögelerinin korunması, değerlendirilmesi ve geliştirilmesidir. Bu açıdan baktığımızda son yıllarda çok sık kullanılan sürdürülebilir gelişme kavramının kent kültürünün korunması açısından elverişli bir kavram olduğu söylenebilir. Camiler, hanlar, kervansaraylar ve sivil mimarlığın en güzel örnekleri artık insanlığın ortak sahipliğinde, koruması altındadır. Bu ortak kültür değerlerinin ortak çabalarla korunup geliştirilebileceği uluslararası planda kabul edilmektedir. Bu yönden Birleşmiş Milletler'in önemli bir uzmanlık örgütü olan UNESCO yol gösterici bir rol üstlenmiş bulunmaktadır. Devletler hiç kuşkusuz kent kültürünün korunup geliştirilmesinde başrolde oynayan aktörlerdir. Yerel yönetimlerin, belediyelerin yeterince güçlü ve istekli ve bilinçli olmadığı durumlarda devletler, yani merkezi yönetimler bu alanda önemli roller üstlenirler. Üçüncü kümede bulunan aktörler ise yerel yönetimlerdir. Halka en yakın kuruluşlar olarak yerel yönetimlerin koruma gibi yerel nitelikte konularda asıl yetkili olmaları uluslararası sözleşmelerin bir gereğidir. Son aktörler kümesini de yurttaşlar, yani hemşehriler, kenttaşlar oluşturuyor. Bugüne değin kentsel ve çevresel değerler karşısında kentte yaşayanların daha çok hak sahibi kimliği üzerinde durulmuş, ödev ve sorumlulukları genellikle göz ardı edilmiştir. Oysa ünlü düşünür Immanuel Kant'ın da vurguladığı gibi haklarla ödevler bir bütün oluştururlar. Hakkı olan aynı zamanda bir takım sorumlulukların da sahibidir. Demokratik rejimlerde her düzeydeki yönetimler halkın özgün istenci ve oyu ayakta tuttuğuna göre kentlerin asıl sahiplerinin de sorumluluk, bilinç ve kentlilik kültürü gelişmiş kenttaşın kendisi olduğunu varsaymak doğru olur. Unutmayalım ki içinde bulunduğumuz küreselleşme çağının özellikleri kent ve çevre değerlerimiz üzerinde olumsuz etkiler yapmaktan geri kalmıyor. Ne yazık ki küresel sermayenin verimliliğini, egemenliğini yaygınlaştıran küreselleşmenin olumsuz etkileri günlük politikalara da yansımaktadır.
Ve örneğin verimli tarım topraklarının ve ormanlık alanların yapı yapma izni verilmesi bu alanlarda. Hazine topraklarının satışı, yabancılara taşınmaz mal satışına izin verilmesi, orman ve mer'a rejimlerinde değişiklikler yapılıp yeşil alanların tahrip edilmesi, kent kültüründe mutlak bir yozlaşmaya yol açabilecek boyutlar kazanmaktadır. Yanlış yapmaktan kaçınmanın doğru yapmaktan çok daha önemli olduğunu unutmamalıyız. Bu nedenle de koruma, canlandırma ve geliştirme politikalarının belirlenmesinde çok kültürlülüğün kültürsüzlüğe yerlenmesine, yeğlenmesine önem vermek zorundayız. Sonuca yaklaşıyorum. Ankara'nın başkent oluşunun üzerinden az önce de belirtildiği gibi doksan yedi yıl geçmiş bulunuyor. Ankara, Ulu Önder Atatürk ve arkadaşları tarafından Falih Rıfkı Atay'ın deyişiyle boş bir vaha ortasında küçücük bir kasaba iken çağdaş bir kent haline getirilmiştir. bin dokuz yüz yirmilerde yetmiş bin olan nüfusu benim üniversitede öğrenci olduğum bin dokuz yüz ellili yıllarda beş yüz bine yükselmiştir. Bugün ise yedi milyona yaklaşmıştır. Rakamlar kuşku yok ki önemli olmakla birlikte yeterli sayılamazlar. Nitelik ve nicelik arasındaki dengenin sağlanması esastır. Bu da kentin estetiğine, tarihsel, doğal ve kültürel varlıklarına hem yönetilen halk hem de yönetilenler, yönetenlerce titizlikle sahip çıkılmasıyla sağlanır. Bunun ön koşulu da kent kültürü ve kentlilik kültürüdür. Kentleşme tanımının içindeki önemli ögelerden biri, köylerden kentlere olan nüfus göçünün ve kentte yaşamanın insanların tavır ve davranışlarında da kentli olmaya özgü bir takım olumlu değişikliklere yol açmasıdır. Buna kentlileşme diyoruz. Kentlerin kültür değerlerine gereğince sahip çıkmak hem halkın hem de yönetenlerin kentlileşmiş olmalarıyla sağlanır. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz otuz yedide çiftliklerini ulusuna armağan ederken başvuru dilekçesine şu saygıdeğer cümleleri eklemiştir. Mal ve mülk omuzlarımda bana ağırlık veriyor. Bunları ulusuma armağan etmekle büyük bir ferahlık duyuyorum. Kent ve kentlilik bilinç ve kültürüne sahip gerçek devlet adamları için önemli olan Atatürk'ün yaptığı gibi mal ve mülkünü ulusuna armağan ederek devletini ve ulusunu zengin etmektir. Yoksa kendisini ve yakınlarını değil.
Kent kültürü ve kentlilik bugün yaşamakta, kentsel çevreyi kullanmakta olanlara bir önemli sorumluluk yüklemektedir. Gelecek kuşakları ve onların haklarını da göz ardı etmemek. Bu gerçeği gerçek devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz on dokuz yılında yüz bir yıl önce şu sözlerle dile getiriyordu. Uluslar sahip bulundukları toprakları üzerinde yalnızca toprak sahibi olarak değil, insanlık aleminin temsilcileri olarak da yaşarlar. O toprakları kullanırken bütün insanlığın ve gelecek kuşakların da bunlar üzerinde hak sahibi olduğunu unutmamalıdırlar. Çok ileri görüşleri yansıtan bu düşünce aradan ancak altmış yıl geçtikten sonra Birleşmiş Milletler Örgütü'nün yayınlarında yer almaya başladı. Sürdürülebilir gelişme olarak Birleşmiş Milletlerce adlandırılan tez aynen az önce Atatürk'ün ifade etmiş olduğu cümledir. Şöyle diyor: İnsanlar doğal ve kültürel değerler üzerinde tam bir kullanma hakkına sahiptirler. Ancak bu hak o şekilde kullanılmalıdır ki bu varlıklardan gelecek kuşakların da yararlanma hakları kullanılamaz duruma gelmesin. Bitirmek için şu cümleyi sizlerle paylaşmama izin verin. Başkent oluşunun doksan yedinci yılında Ankaralılar olarak bu ideal düşüncelere ne ölçüde sahip çıkabilmiş olduğumuzu düşünmek zorundayız. Devletimizin kurucusu Atatürk'ün Cumhuriyeti siz gençlere emanet etmekle tüm değerlerimize en iyi şekilde sizlerin sahip çıkabileceğinizi düşünmüş olması hayranlık uyandıran bir değerlendirmedir. Onu rahmet ve saygıyla anıyor, Ankara'nın başkent oluşunu kutluyor, sizlere üstün başarılar diliyor, sevgilerimi sunuyorum.
E, kapanış için Sayın Okul Müdürümüzü davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, bir sevdadır Ankara demek istiyorum Sayın Hocam. Ruşen Hocam, Ankara'nın başkent oluşunun doksan yedinci yılını kutlarken kent kültürü ve estetiği konulu bu güzel söyleşi için Ankara'yı e, unuttuğumuz, kaybettiğimiz değerlerini hatırlattığınız için size teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim efendim.
Doğma büyüme Ankaralı olarak e, kolej, Sıhhiye'nin kolej semtinde kolejde okurken e, çocukluğumuzda çiftliğe giderdik, e, Atatürk Orman Çiftliği'ne. E, halen gittiğimiz pek çok şey var, yer var ama eskisi gibi güzellikleri maalesef bulamıyoruz. İnşallah bu gençler yaşatırlar.
Ve gerçekten Ankara'nın bir sevda olduğunu düşünüyorum. Doğma büyümeli Ankaralı olarak şahsım adına, öğretmen arkadaşlarım ve öğrencilerimiz adına çok teşekkür ediyorum. Bize bugününüzü ayırdınız. Sağ olun efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Gençlerin hepsinin gözlerinden öpüyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun hocam. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İyi günler efendim. Sağ olun.
İyi günler.
Teşekkürler, iyi günler.